Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Çok değerli izleyicilerimiz, bugün Kur'an Ufku Sözlük İlaveli İraplı Kur'an ve Meali adı kitabımızın beş yüz yirminci sayfasında Nebe suresinin yirmi bir ila kırkıncı ayetlerini işleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. İnne cehenneme kânet mirsada. İnne doğrusu, cehenneme, cehennem, kânet oldu, olmuştur. Mirsaden bir gözetleme yeri. Mirsad hani rasathane diyebiliriz. Bir gözlem yeri olmuştur. Sanki kendi içine gelecek kişileri e, seçme ve alma özelliği verilmiş. Kimler için bu e, gözlem yapıyor, gözlem yapılıyor? Littâgîne, haddi aşanlar için. Meaben, meab dönüş yeri demek. Azgınların, haddi aşanların dönüş yeri. Demek ki kimler cehenneme gidiyor ve cehennem kimleri orada mahşer meydanında toplamak için hazır? Orta yolu aşanlar, haddi aşanlar. Korkmadan e, rahatça günah işleyip e, bunu uç noktalara kadar vardıranlar. Evet, onların dönüş yeri, gidecekleri yer cehennem. Labisine. Evet, burada ismi fail var. Kalanlar, tabi e, muzari fiil olarak tercüme edilir. E, ismi failler. Labisine kalırlar. Bu tarafa da bağlayabiliriz. Fiha içinde ahkaben. Ahkaba diye okuyoruz durak sonlarında. Uzun müddet demek. Hukup çoğulu ahkab olarak geliyor.
Ee, bazı müfessirler bir hukub yani seksen sene demişler. Daha az veya daha çok diyen de olmuş. Devirler boyu, yani uzun müddetin ifadesi. İçinde uzun müddet kalacakları. Şimdi devirler boyu deyince e, bazı müfessirler e, demişler ki burada evet ebediyete kadar denmedi. Çok uzun müddetler kalacaklar cehennemin içinde ama e, daha sonra e, bir hani hadislerin bazısında en hani içinde iman kırıntısı olan kişileri oradan çıkarılacağı ifade ediliyor. Artık en doğrusunu Allah bilir. İşte bazı müfessirler de buna karşı çıkıyor. Çünkü e, evet uzun müddet devirlerce demek ama e, başka yerlerde de halidine fiha ebeda. Yani onun içerisinde e, kalırlar ebeda. Yani halid de ebediliği temsil eden bir kelimedir. Üstelik tekitli olarak ebeda e, diye ayrıca da ebediyen kelimesi, bunların başka bir tercümesi yoktur diyen de vardır. Artık en doğrusunu Allah bilir. Çünkü bir başka ayette gökler ve yerler durduğu müddetçe, yani Allah dilediği kadar tarzında cümleler geçince e, Allah Teala'nın bir de cehennemdekilere e, özel olarak e, yani e, onlara merhamet ettiği, en azından hissetmeyecekleri orada yansalar bile tarzında yorumlar yapılmış. En doğrusunu Allah bilir ama cennetliklerin ebedi olduğu e, en çok yaygın görüş. Evet. La yezukune, tatmazlar. Fiha, orada tatmazlar, yani cehennemde tatmazlar. Berden, bir serinlik, ve la şeraben, bir içecek. Yani ne bir serinlik ne de bir içecek cennette tatmazlar. Yani ateşin, hararetin olduğu yerde insan bir şey içmek ister. Ama maalesef böyle bir serin bir şey orada su namına, içecek namına orada bulamazlar diyor Rabbimiz. İlla aa, ancak bulurlar içecek olarak hamimen, kaynar su. Kaynar sudan başka herhangi bir serinlik ve içecek bulamazlar. Başka ve gassakan, gassak irin, yani yananlardan çıkan iltihaplı su. Yani aslında Rabbimiz e, önceden uyarıyor e, bu kişileri. Yani yine merhametinden uyarıyor. Bu durumlara düşmeyin diyor. Yani Yani siz şimdi babanız size bir takım bir şeyler söylese hiç kale almasanız babanız neler hisseder? Her şeyi, her şeyi e, insan için yaratmış. O daha gelmeden yeryüzüne e, onun için yiyeceği, içeceği, barınağı, her şeye hazırlanmış ama insanın umuru değil. Nankör. O sadece yesin, içsin, keyfine baksın e, bir hayat sürmek istiyor. E, istediklerinin arkasından ne olursa olsun giden insanlar var. Evet, Allah Teala da diyor ki ceza vifaka, uygun bir karşılık olarak hem irin hem kaynar su. Bütün bunlar da diyor e, yaptıklarına karşılık uygun bir e, cezadır, uygun bir karşılıktır diyor. İnnehum, doğrusu onlar kânû lâ yercûne, yani cehenneme girişlerinin sebebi açıklanıyor burada. La yercûne, ummuyorlardı. Hisaben, herhangi bir hesap, herhangi bir hesaba çekilmeyi ummuyorlardı. Bakın kayıp nedeni bu. Bu insanlar bu günahları işlerken azgınlık, hani haddi aşma diye buyuruyor Rabbimiz. Bunu söylerken hiçbir zaman ahireti akıllarına getirmediler. Allah bana bunun hesabını sorar mı sormaz mı demediler. Bunu demeyenler, bir ahiret günü e, hayatında olmayanlar, bakın yiyeceği içeceği kaynar su ve irin, başka yerlere de geçiyor. Zakkum, diken. Evet, kim kendini seviyorsa, kendi menfaatini seviyorsa cehennemden kurtulmak için elinden geleni yapmalı. Kişinin en büyük hedefi cehennemden kurtulmak olmalı. Ve kezzebu, hani hem hesabı hiç akıllarına getirmiyorlardı, böyle bir şey ummuyorlardı. Başka? Ve kezzebu bi ayatina kizzaba. Kezzebu, yalanlıyorlardı. Bi ayatina, ayetlerimizi yalanlıyorlardı. Kizzaba, yalanladıkça yalanlıyorlar. Yani çok yalanlıyorlardı. Şimdi aslında bir kısmını kabul edip ayetlerin bir kısmını inkar mı ediyorsunuz diyor Rabbimiz. İki tane ayeti, üç tane ayeti bile inkar etse gene e, Kur'an'ı inkar etmekten, hani biri hepsi bir manasında Kur'an'ın söylediklerine inanmak durumunda, Allah'a teslim olmak durumunda insan.
Ve külle şeyin ahsaynahu kitaba. Külle şey, her şey. Her şeyi ahsayna, biz saydık kitaben, yazı olarak, e, kayıt olarak, kitaptan kasıt kayıt. Yani her ne yaptıysan, ağzından her ne söz çıktıysa, kime e, hangi hareketi yaptıysan e, onun bakın sayıldığını, yazıldığını göreceğiz. Çünkü başka ayetlerde de söylüyor, bu nasıl bir kayıt, bu nasıl bir defter ki küçük büyük hiçbir şey bırakmayıp e, saymış diyor. Burada da bakın kaydetme manasında biz her şeyi yazıp saydık. Fezuku, fezuku, zaka yezukudan emir. Tadın, artık tadın. Ben sizi ikaz ettim diyor Rabbimiz. Artık tadın. Fe, çünkü len nezideküm, size asla arttırmayacağız. İlla ancak arttıracağız azaben, azabı arttıracağız. Yani çünkü size azaptan başkasını arttırmayacağız. Yani ahirette neyin ziyadesini istiyorsanız hayatınızı ona göre şimdiden hazırlayın buyuruyor Rabbimiz. Ama tabii bütün bunları Kur'an'ı okuyanlar görüyor. Kur'an okunmazsa insanlar gaflet içinde kalıyor. Onun için devamlı Kur'an okumamızı Rabbimiz istiyor. Bakın Peygamberimiz şahsında diğer müminlere tavsiye niteliğinde geceleyin kalk. Yani ertesi gün Allah'ı hatırlamak için, onun yolunda çalışıp gayret etmek için e, geceleyin Kur'an oku tarzında ayet vardı. Rattilil Kur'ane tertila. İnne, doğrusu şüphesiz, lil müttakine, müttaki takva sahipleri. Y'nun sondaki çoğul olduğunu gösteriyor. Müttakiler için vardır. Li de için var manasında başta geldiği için. Tabi e, günahtan sakınan, sabreden, nefsi istediği halde sadece Allah rızası için o istediği günahtan e, vazgeçen manası. İnnelil müttakine, müttakiler için vardır mefazen, bir başarı, bir kurtuluş vardır. Bakın böylece ne oldu? İki grup söyledi Rabbimiz. Bir cehennemdekilerin halini söyledi. Zaten hep öyle ayetlere dikkat ettiğimiz zaman cennetin anlatıldığı bölümden sonra hemen cehennem geliyor. Cehennemin anlatıldığı bölümden sonra cennet ayetleri geliyor. Yani korkuyla ümit arasında olmuş oluyoruz. Başka hadaika, bahçeler, hadikanın çoğulu.
Hadaika bahçeler var ve anaben üzüm bağları var. Yani müttakilerin orada bulacakları aynen nasıl dünyada böyle e, bahçelerde yemyeşil ormanların arasında e, olmaktan, güvenle yürümekten zevk alıyorsak, bakın üzüm bağlarının arasında yürümekten zevk alıyorsak, aynı şekilde orada da onlar da e, karşılaşılacak. Ve kevaibe etraba. Evet, kevaibe cazip eşler demek, etraben de yaşıt cazip eşler. E, tabi burada e, şu ana kadar görülen tefsirlerin çoğunda e, keaib, çoğulu kevaib kelimesi yeni gelişmekte olan genç kız, hatta göğüsleri yeni tomurcuklanan diye e, sözlüklerde verilmiş ama bu kelimenin başka manaları da var. Onlar değil de öbürü tercih edilmiş. Aslında cazip, harika, muhteşem manaları da var kaib, çoğulu kevaib kelimesinin. Yani orada müttakilere cazip eşler, etraben e, yaşıt eşler, yani yaşlanmıyorlar. E, oraya giden e, cennet hatunları ihtiyarlamayacak. Hep e, aynı yaşta kalacaklar inşallah. Başka neler var? Ve ke'sen dihaka, dop dolu bir kadeh. Yani içi boş değil, dop dolu bir kadeh. Artık oranın içecekleri muhteşem lezzette, muhteşem güzellikte müminleri bekliyor. La yesma'une, işitmezler, fiha, orada, lagven, lav boş söz, yani ne dünyana yarayan ne de ahiretine yarayan e, diye tarif ediliyor lügatlarda. E, can sıkacak herhangi bir söz, yani bazen eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir veya komşunuz olabilir, çevrenizdeki insanlar boş konuşurlar, canınızı sıkabilirler. Ama bakın orada öyle bir durum yok. Boş söz asla yok. İnsanın canını sıkan hiçbir söz yok. وَلَا kizzaba, herhangi bir yalan söz de yok. Bakın yalan söyleyip bizi aldatanlar var. Yani orada yalan da söz konusu değil. Karşımızdakine tamamen e, güvenebileceğimiz bir ortam var. Karşıdakine güvenmek ne kadar güzel bir şey. Çok büyük bir nimet.
Tabi yine bakın Rabbimiz diyor ki cezaen min rabbike. Tabi tecvidle mir rabbike diyoruz. Rabbinden bir karşılık olmak üzere, yani yapılanlara karşılık olmak üzere ataen bir bağış, hisaben yeterli. Yeterli bir bağış olmak üzere, Rabbinden bir karşılık olmak üzere. Evet, aslında e, namazlarımız veya Allah için yaptığımız e, fedakarlıklar ebedi bir cennetin, ebedi bir tatil yerinin, müthiş konforlu bir ortamın yerini e, ödeyecek şeyler değil. Ama bakın hesapsız yeterli e, bağış olarak diyor Rabbimizden verilecek. O Rab ki Rabbis semavati vel ard, göklerin ve yerin Rabbi. Ve ma beynehuma, ikisi, hüma o ikisi, beyne de arasında, o ikisi arasındaki şeylerin Rabbi. Evet, Er-Rahman, Rahman o Rab. Yani çok merhametli. Rahman kelimesini anlatmak için tek bir ifade yetmez aslında. Çok lütufkar, acıyan, merhamet eden pek çok karşılık var buna söyleyebileceğimiz bu kelimeye. La yemlikûne, sahip olamazlar. Minhu, ondan, hitaben, bir hitaba sahip olamazlar. Şimdi göklerin yerin Rabbi, yani Rabbül Alemin derken bir Rab var, bir de alemler var. Yani bir o, bir de yarattıkları var. Şimdi görüyorsunuz ayet-i kerimede kıyamet günü olacak durumdan bahsetti. Öyle bir ortam ki zaten Fecr suresinde de anlatıyordu. Ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa. Yani Rabbin ve melekler, saf saf melekler geldiği zaman diyordu. Tabi bakın onun yanında kimse konuşmaya sahip olamaz diyor. La yemlikûne minhu hitaba. Yevme yekumur ruhu vel melâiketu. Ruh ve melekler ayakta durduğu gün. Ayakta durduğu derken e, orada hani bulunduğu gün e, veya o gün diyebiliriz e, yevme geçen yerlerde. Yekumu ayakta durur, e, bulunur, ruhu vel melâiketu. Şimdi hem melekler var hem de ruh var. Müfessirler burada ruhun e, kim olabileceği üzerinde E, epey bir yorum yapmışlar. Cebrail aleyhisselam olduğu vurgulanmış büyük çoğunluk tarafından veya bizim bilmediğimiz e, başka bir varlık olabilir e, demişler. E, çünkü Kur'an'a da ruh deniliyordu e, bir başka ayette. E, ruhumuzdan diye e, pek çok ayetlerde biliyorsunuz geçiyor. E, saf, saffen, evet, e, ruh ve saf halindeki meleklerin ayakta durduğu gün la yetekellemune, konuşmazlar, konuşamazlar. İlla ancak konuşur men ezine lehur rahmanu. Rahman'ın kendisine izin verdiği kimseden başkası konuşamaz. Ve kâle savaba. Diyelim ki o da konuştu, doğruyu söyler. Onun katında yalan, yanlış söylemeye imkan, ihtimal yok. Evet, e, Rabbimizin karşısında kimse cesaret edip de bakın konuşamıyor. Ancak kimin izin verdikleri, Allah Teala'nın izin verdikleri konuşabiliyor. Ee, onun istediği kimselerin arasında konuşmasını istediği peygamberler olduğu ifade edilmiş. Ee, Allah en doğrusunu bilir. Zâlikel yevmul hak. İşte o gerçek gündür. Mutlaka gelecek olan gündür. Yani inşallah bile demeyeceğimiz bir gün. Yani şuraya gideceğiz inşallah diyoruz Allah dilerse. Ama ahiret için bu inşallah kelimesini bile kullanamayız. Gerçek gün. Fe o halde men şa'e, kim dilerse ittehaze. Tabi geçiş yapıyoruz. Femen şa'e ettehaze. E, kim dilerse edinir. Ne edinir? İlâ rabbihi meaben. Rabbine dönen bir yol edinir. Meab dönüş yolu. Rabbe giden bir yol. Yani e, Allah Teala'yı cennette görmek istiyorsanız, onunla buluşmak istiyorsanız, bakın mutlaka ona giden bir yol. O da Kur'an'dan geçiyor. Bir de şöyle olabilir demiş bazı müfessirlerimiz. Mesela kimi namaz kılmaktan hoşlanır, namazı çoğaltır Allah'a yaklaşmak için, onunla cennetinde kavuşmak için. E, kimisi çok oruç tutar, O yönde ilerler. Kimi ilim yolunda ilerler. Ama hangi yolda ilerlemeyi seviyorsa o yolu sıkı sıkı tutsun, edinsin. Evet, ki cennete götürsün onu o yol. Ve insan sevdiği şeyleri yaparken çok daha güzel yapar. Mülk suresini hatırlayalım. Ahsenü amela. En güzel demişti. Güzeli yapmak için de onu sevmek gerekiyor. Sevdiğimiz amelleri çoğaltmaya çalışalım inşallah. İnna, gerçekten biz, doğrusu biz, enzernâküm, sizi uyardık. Azaben kariba, yakın bir azaba karşı sizi uyardık. Allah Teala diyor ki biz görevimizi yaptık, sizi uyardık. Bundan sonrası sizin işiniz. Yevme yenzurul mer'u, o gün nazara yenzuru baktı manasında. Yenzurul mer'u kişi bakar. Ma kaddemet yedahu. Yani iki elinin takdim ettiği şeylere kişi bakar. Yani dünyadayken, önceden dünyadayken yaptığı şeylere bakar. Yani neler getirmiş. Hani diyoruz ya biz kendi aramızda, yediğin içtiğin senin olsun. E, ne gördüğünü anlat. Hani mesela bir yere gezmeye gitmiş. Rabbimiz de ne diyecek? Benim için ne yaptın? Onu söyle diyecek. Yani ne yaptın Allah için salih amel adına? Onlara şöyle bir bakar ve yekulul kafiru. Kafir der ki, tabi orada gerçeği anladı. Ya leyteni, keşke ben küntü olsaydım, türaben, toprak olsaydım. Toprak olsaydım da uyanmasaydım bir insan olarak. Ki böylece bu cehenneme gidişi görmeseydim, bilmeseydim, hesabım ortaya çıkmasaydı diye başka bir ayette de ifade ediliyor. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımızda burada sona erdi. Bir sonraki programda yine sizinle birlikte olmak istiyoruz. Allah'a emanet kalınız. Hoşça kalın.